Bir gün oğlunuz veya kızınız geldi. Baba, anne, ben filanca eş adayı ile anlaştım, evlenmek istiyorum ya da evleniyoruz. Sen anneleriyle, sen de babalarıyla git görüş, şu günde bana düğün yapın dedi. Allah bütün Müslüman anne babalardan böyle bir şeyi uzak etsin. Amin. Beni dinleyen ve henüz anne baba olmayan ya da çocukları evlilik çağlarına yaklaşmamış olan anneler babalar belki de beni anlamayacaklardır. Ama oğlu bir gün karşısına çıkıp ben evleniyorum, filanca ile anlaştım sözüyle karşılaşan annecikler, babacıklar beni çok iyi anlayacaklardır. Değerli kardeşlerim, nasıl bir gece depremle sarsılıyoruz da bütün afiyetimiz kaçıyor, toplum olarak, dünya olarak, bir aile içinde böyle bir gün tam anlamıyla depremdir. Tekrar Allah'tan niyaz ederim, böyle bir şeyle karşılaşmaktan anneleri, babaları, bütün mümin kardeşlerimizi muhafaza buyursun. Çocuklarımızı da anne babalarına böyle bir an yaşatmaktan muhafaza buyursun. Duamız bu şekildedir. Biz anneler babalar olarak isteriz ki ben ne düşünüyorsam çocuğum da benim gibi düşünsün. Ben ona nasıl bir evlat, nasıl bir eş adayı arıyorsam o da aynısına razı olsun isteriz. İnsanlığın yakın zamanına kadar da bu böyle oldu. Anneler, babalar çocukları için ayakkabı bakar gibi eş baktılar. Bunu biraz da abarttılar. Beğendin, beğenmedin, anlaştın, anlaşmadın demeden eşin budur, hadi nikah kıyalım dediler. Yeni geldiğimiz zamanda çocuklar her şeyde ben, ben dedikleri gibi evlenme konusunda da ben evleneceğim dediler. Anneler ve babalar hala direniyor. Bizim dediğimiz gibi olacak diyorlar. Ama kim ne kadar başarıyor? Bunu her aile kendisi bilir. Değerli kardeşlerim, değerli anneler, değerli babalar, çocuğunuz bir gün Böyle bir evlenme alternatifiyle karşılığınıza çıktığında sakın çocuğa ya bizim dediğimiz gibi bir evlilik ya da biz yokuz demeyin. Asla demeyin. Çocuğunuzu seviyorsanız böyle demeyin. Çocuğunuzun ahiretini düşünüyorsanız, zinanın haram olduğuna inanıyorsanız asla böyle demeyin. Ya bu ev ya bizim dediğimiz ya da cehenneme kadar yolun var tarzında sakın cevap vermeyin. Evlenecek olan çocuk bir kere evlenmek istiyorum diye size geldiyse, şu adayı beğendim dediyse Allah için buna şükredin. Hangi zamanda yaşıyorsunuz? Devlet, toplum, basın, medya, sosyal bilmem ne, her şey anne babanın dışındaki kültürü destekliyor. Akrabaların dahil, belki de onun dedesi nenesi dahil. Yahu çocuğun istediği yanlış, sen haklısın demeyecek, diyemeyecek. Dese kıymeti olmayacak. Boşu boşuna iyi evlilik yapmıyor zannıyla iyi olan çocuğunu kaybedeceksin. Diyorum ki size, evlilik mi sizin için değerli, çocuğunuzun hayatı ve ahireti mi değerli diye düşünün, ahiretini yakmayın çocuğun. Zira çocuk siz beğenmediniz diye bu kızı gidin isteyin, bu çocukla ben anlaştım, bizi evlendirin deme noktasına gelmiş bir çocuk, bir delikanlı, bir hanım kız vazgeçmeyeceği için size gelmiştir. Annesi bir kenara çekip bak yavrum bu bizim için uygun değil, baban da çok üzülür desin ama ısrar etmesin. Yok, İlla bizim dediğimiz olacak, bizim memleketten olacak, öbür türlü yakarım, yıkarım diyecek bir tiniyetteyseniz, böyle düşünecek bir zamanda, bir kültürde yaşıyorsanız, benim sözlerimin bir anlamı yok. Serbestsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Diyorum ki zaman o zaman değil, toplum o toplum değil, fırsatlar o fırsatlar değil. Bütün ipler şeytanın elinde. Direksiyon şeytanın elinde. Gaz pedalına da o basıyor. Siz boşuna evlat kaybedeceksiniz. Boşuna mutluluğunuzu berbat edeceksiniz. Ama hepsi boşuna olacak. Yoksa çocuğunuzun zina yapmış olması sizi ertelediğiniz için, ötelediğiniz için daha mı hoşunuza gidecek?
Bunu sormak bile ayıptır zannediyorum. Mesela anne babaların itiraz kökenlerinden örnekler vereyim. Biz tesettürlü bir aileyiz. Açık başlı bir kızla evlenmek istiyor diye itirazınız oldu diyelim. Haklısınız. Okulda birisiyle anlaşmış. Kim olduğu belli değil diye itirazınız olabilir. Bizim belli bir kültürümüz var, aile yapımız var. Hiç bu aile yapısıyla uyumlu değil. Bize dünür olacak insanlarla biz anlaşamayız diye bir itirazınız olabilir. Hatta çok İslami bir hassasiyet olmamakla beraber etnik farkımız var. Biz filanca kültürdeniz. Biz şu tarzda yaşarız. E, bu getirdiği eş adayı başka bir kültürden ve bizimle oturup anlaşması mümkün değil. Daha önce filancalar, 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 onlarca örnek, onlar böyle bir evlilik yaptılar, başaramadılar diyebilirsiniz. Bunların hepsinde haklısınız. Ama kardeşlerim, hakkınızı alacak yeriniz yok. Haklı olabilirsiniz, doğru olabilirsiniz. Kimden ne isteyeceksiniz? Dedim ya başta, arkanızda devlet olmayacak. Arkanızda en yakın akrabalar dahil kimse olmayacak. Arkanızda kanun bir şey olmayacak. Kötülüklerin, ana babaya isyan eden evlatların ipi sonuna kadar salınmış bir zamanda, bir kültürde yaşıyorsunuz. Siz çocuğunuzu helal yedirdiniz, temiz büyüttünüz diye garantili bir hayatı yok ki onun. Burada tavsiyemiz nedir kardeşlerim? Ne olursa olsun, ne olursa olsun, hani bu saydığım başı açıktı, daha önce birisiyle gezmiş bir kız işte vesaire, Allah muhafaza buyursun. Bunların tamamı yanlış şeyler. Ama ne olursa olsun annelere ve babalara şimdi söylüyorum. Çocuğunuz böyle bir teklifle karşınıza çıktığında, kızınız veya oğlunuz karşınıza çıktığında kendinizi ölmüş kabul etmeyin. Yahudi kurşunuyla öldük gittik biz gibi görmeyin. O gün bu tekliften sonra siz ahu vah edip ağlamaya başlarsanız, ölmüş gibi görürseniz, bu operasyonu şeytan yüzde yüz kazanmış olur. Şansınızı sıfırlamış olursunuz. Böyle yapmayın.
Asla ve kat'a kapıyı gösterip cehenneme kadar yolun var. Bizim böyle bir evladımız yok. Bu kızı biz doğurmadık. Ben sağken olmaz, cenazeme uğrama gibi hesap kapatıcı sözler söylemeyin. Sakın söylemeyin. Virajı geniş alın. Şoför olmayan kardeşlerim şoförü sorsun, virajı geniş almak ne demek? Eğer virajı geniş almazsanız arabanızı devirirsiniz. Araba devrildikten sonra, aileniz dağıldıktan sonra ilk başınıza gelecek nedir biliyor musunuz? Karı koca siz kavga etmeye başlayacaksınız. Sen sebep oldun, sen ihmalkar davrandın, ben o üniversiteye göndermeyelim bu kızı dedim, sen gönderdin demeye başlayacaksınız. Şeytan oğlunuz ve kızınızı kapmak için çalışıyordu. Sizi de kapacak. Anneler babalar müdahale edecek. Sizin anneniz babanız, akrabalar, onlarla kavga edeceksiniz. Şeytanla mücadele ederken bir kuş yerine onlarca kuş vereceksiniz şeytana.